Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün terk edilmiş çok fazla insanın olmadığı rastgele klanlara girip V S atacağım arkadaşlar. Bu videonun arkadaşlar bu arada benzerini de ben bayağı önceden de çekmiştim. E klanlara girip arkadaşlar otuz taş falan vermiştim. Bu sefer de arkadaşlar yine klanlara aynı şekilde gireceğim. Yani Piper V S atacağım arkadaşlar. Yani V S'ler genelde yani Piper'lı oluyor. Başka karakterlerle falan da belki atabiliriz. Ama arkadaşlar çoğunlukla Piper olacak. Yani Piper'la arkadaşlar gireceğim ve eğer kaybedersem de kazanan arkadaşlar yüz elli T L vereceğim arkadaşlar. Yani bayağı bir kişiyle V S atacağım artık. yüz elli T L arkadaşlar bu arada çok fazla olmasa da yani bir tane döner ayran parası. Zaten arkadaşlar bu arada ben bugün döner ayran yedim. Yani yüz yirmi T L falan tutmuştu. Bir tane de çikolata falan alır yani yüz elli T L arkadaşlar bir öğünü karşılamış olacağım. Yani tabii ki de arkadaşlar bunun daha üst versiyonlarını çekmemi isterseniz, daha fazla yani paralı versiyonlarını çekmemi isterseniz arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Umarım arkadaşlar güzel ve eğlenceli video olur. Daha fazla bu tarz değişik videoların gelmesini istiyorsanız videoya arkadaşlar like atabilirsiniz. Ve tabii ki de arkadaşlar bu arada bu hesapta yapmayacağız. Yani çok da ünlü bir insan olmasak da yine tanıyan insan arkadaşlar çıkma ihtimali var. Onun için diğer hesaplara geçelim hemen şöyle bir. Evet, diğer hesabımı geçtim arkadaşlar ve tabii ki de burada da ismim Ridoo'ymuş. Şöyle hemen değiştirebiliriz mi diyecektim. doksan elmasımız varmış. Şu anda bu arada yetmiş yedi elmasımız var. Şuradan elmas var mı acaba? Vallahi işte kupası çok fazla düşük olmaması lazım. Çünkü çok fazla düşük olursa yani klanlara giremeyeceğiz. Neyse arkadaşlar yine hesap değiştirelim. Evet, bir sonraki hesabımızda girdik arkadaşlar ve burada hesabımız gördüğünüz gibi bir level Ridoo hesabı. Yani çok eskiden arkadaşlar bunun videosunu falan çekmiştim zaten. Yani mecbur arkadaşlar burada bu hesapta klanlara gireceğiz. Evet, hatta bir tane efsanevi de varmış. Hemen şöyle bir açalım. Güzel bir şey veririm. El Primo'nun şeyini verdi. Fena değil. Artık arkadaşlar çok fazla yüksek kupası olmayan şeylere falan gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Zaten bazı klanlarda bu arada yine bin kupa falan olanlar vardı. Yani en kötü ihtimalle arkadaşlar bu arada bazı maçları salacağım artık. Yapacak bir şey yok. Birkaç kişi çünkü vermemiz lazım. Ya sonlarına doğru arkadaşlar kimse kaybetmezse artık bazı maçları salarım. Ve şunun ismini yine biz bir değiştirelim o zaman. Zaten ücretsizmiş. Bunun ismini de arkadaşlar döner koyuyorum. Şöyle döner dursun zaten çünkü döner ısmarladığımız için. Yani döner dursun arkadaşlar ismi. Bence kimsenin de anlayacağını düşünmüyorum. O zaman arkadaşlar hemen şöyle bir klan aramaya başlayalım. Videoya devam etmeden önce sponsorumuz olan Hesap nokta com nokta tr sitesinde farklı farklı oyunlardan çekilişler devam ediyor arkadaşlar. Açıklamadaki linkten siteye kayıt olduktan sonra bütün çekilişlere ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Site içerisinden de online mobil oyunların çoğunda alışveriş yapabilir ve hediye kartları kısmından da Apple Store ve Play Store hediye kartları gibi farklı farklı hediye kartları da satın alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz de ucuz ve güvenilir bir şekilde Hesap nokta com nokta tr sitesinden alışveriş yapabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geri dönelim. Biraz arkadaşlar burada garip klanlara girmek istiyorum. Böyle normal klanları çok da umurumuzda olmayacak. Mesela Kaçıklar Birliği bir değişik bir isme benziyor. Yani çok da arkadaşlar yani garip değil ama bir tane daha biz arayalım. Daha garip bir şey istiyorum. Böyle değişik bir şey olsun. Ve evet bulduk arkadaşlar. Dayılar adlı bir tane klan buldum. Klanda arkadaşlar burada üç kişi var. Ama arkadaşlar burada var ya yüzde yüz bunların hiçbir aktif değildir. Biz biraz da aktif olan bir insana bakalım. Burada üç kişi aktifmiş. üç B krallarında yirmi yedi kişi aktif. Bence arkadaşlar üç B kralları da gerçekten mükemmel bir şeye benziyor. Klana benziyor. Zaten herkes başkan yardımcısı. Kızlar ne olur girmesin, atarım, erkekler olacak. Tamam. Biz arkadaşlar girebiliriz ve girdik. Klanda şu an dört kişi aktif. Hemen şöyle yazalım bakalım V S isteyen var mı? Kazanırsa yüz elli T L kazanacak. Yani ben olsam arkadaşlar direkt kabul ederdim. Yani yüz elli T L bedavadan ne olacak? Kaybederse de arkadaşlar zaten bir şey kaybetmeyecek. Yani ben ondan bir şey almayacağım. Umarım hızlı bir şekilde kabul ederler. Zaten şu an dediğim gibi dört kişi aktif. Hatta şu an iki kişi menüde bekliyor. Umarım bir kişi hemen kabul eder ya.
Vallahi ilk maçtan da bu arada umarım yenilmeyiz var. Zaten düşük kupalı klana girdik ilk başta. Kaybedersek vallahi rezil oluruz. Evet bekliyoruz, yazacaksınız mı artık? Evet arkadaşlar iki kişi çıktı. Yani elli tane klan dolanmak istemiyorum. Harbi var ya. Vallahi işte biz şu Yusuf'a bir istek atalım. Belki o gelir. Evet o da mı çıktı? Harbiden var ya, bedavadan para vermek bile arkadaşlar zorlaşmış ya. Şu an hepsi çıktı oyundan. Herhalde beni dolandırıcı sandılar. Neyse o zaman bir sonraki klanımıza girelim. Evet klandan çıktığımız gibi arkadaşlar bu arada Mbappe sıkmaları diye daha garip bir klan bulduk. Bence burada lütfen yani oynayan ve V S isteyen bir insan olsun. Yine dört kişi aktif bu arada. Hemen yine akşam yazalım. Yani direkt akşam burada istek atacağım. Bunlara galiba oku <laughs> okuma yazmayı bilmiyor mu emin değilim. E bari akşam davet falan atalım. Hatta en yüksek kupalı olanı atacağım. Zaten o da otuz bin kupaymış. Yani dolarla başlayan bir ismi var. Belki de yüz elli T L bile beğenmez. Ve üçü de aynı şeyde, aynı takımda. Neyse arkadaşlar bekleyelim. Lütfen artık biri bana istek atsın. V S atmak istiyorum. Evet savaşıyorlar, izliyoruz. Evet maçları bitti arkadaşlar galiba ve şöyle gerçekten vereceğim de yazdım. Umarım inanırlar. Yani yemin etmemi beklemiyorlardır herhalde. Abi yine savaşa girdiler. Evet birinci oldular. Lütfen birisi kabul etsin. Evet bunlardan arkadaşlar bu arada tepki yok. Ben bunları bir buçuk saat daha bekleyemeyeceğim. Çıkıyorum bu klandan da. Evet tekrardan arkadaşlar bu hesabıma geçtim. İsmini arkadaşlar bu arada yine değiştireceğim maalesef. Şöyle otuz elmas falan çekmemiz lazım. Hemen şöyle bir alalım. Evet otuz taşımızı aldık arkadaşlar. Tekrardan yüz elmasımız oldu. Ve arkadaşlar bunun ismini şu anlık hemen şöyle bir değiştirelim. Yani bu arada bunun arkadaşlar ismini de yeniden döner yapacağım ya. Aklıma şu an daha farklı bir isim gelmedi. Yine dönerle devam edelim biz. Güzel döner dursun. Yani kupamız bu arada yüksek olduğu için de daha güzel klanlara girebiliriz artık. Şöyle yenilemeye devam edelim. Baba pirolara mı girsek acaba? İnşallah gerçekten piro adamlar vardır. Neyse arkadaşlar girelim şöyle bir. Evet girdik arkadaşlar. Tekrardan üç kişi aktif. İkisi de zaten savaşıyor. Biri zaten biziz. Hemen akşam onları istek atacağım. Şöyle direkt davet edelim artık hangisi gelirse. Yani şunu da davet edelim. Zaten başkanmış. Umarım gelir. Evet geldi. Hemen şöyle karşıya alalım bakalım. Piper versus atıyoruz zaten. Umarım kazanabiliriz. Yıldız gücünü falan değiştirelim. Adam bu arada şeyi bile açık değil. Büyük ihtimal yaşını on üçten falan küçük yaptı. Hatta ondan bile küçük olabilir. Sohbet sessiz. Umarım kaybeder. Yani bakalım kazanabilecek miyiz? Var ya kesin arkadaşlar bu Akstor'u kullanıyor adam. Normalde Akstor'u kullanmıyoruz ama şu an yazamadığımız için mecbur ben de kullanacağım. O zaman şöyle yardırırız ya. Hemen başlayalım. Evet çok şükür arkadaşlar ilk rakibimizi bulmayı başardık. Bakalım buna karşı kazanabilecek miyiz? Yani döner isimle zaten bence mükemmel bir şekilde karşı kazanabiliriz. İsimimizin hakkını vermemiz lazım. Bu arada çocuk da iyi oynuyor gibi hissediyorum arkadaşlar. Aksor normalde ben basmam ama bu sefer basacağım. Aksor tutmadı. Vallahi arkadaşlar var ya, bin kupalık adamı kaybedersek ben oyunu silerim. Şöyle bir tane tutturabilsek. Bir de adam dojlamadığı için tutturması ekstra zor gibi hissediyorum. Ya adam da bize tutturursa vallahi helal olsun. Şöyle evet tutturdu bize. Vallahi arkadaşlar <laughs> ne olacak bu maçın sonucu çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar ben direkt rushlıyorum. Şu ana kadar bize bir tane sıkabildi. Ama zaten elmasımız bize aldığımız için elmas değil daha doğrusu, neydi onun adı? Evet bir kere kestik. Hem arkadaşlar bir kere kestik hem yıldız bizde. Şu anlık üç sıfır kaybediyor. Ama tabii ki de bu kupadaki gibi adama göre gayet iyi. Oğlum bize ne oluyor lan? Vallahi elimiz mi köreldi ne oldu bilmiyorum. Harbi arkadaşlar kötü başladık bu arada. Bizim bu adamın içinden geçmemiz lazım. Neyse adam saldı zaten. Sonlara doğru arkadaşlar söylediğim gibi full kazanırsak böyle ben birkaç tane maç salacağım. Artık yapacak bir şey yok. Bu arada bence arkadaşlar bu adamın bence arkadaşlar bu arada bu adamın yan hesabı yüzde yüz eminim. Aksor olarak da diğerini almış. Çünkü bin kupadaki bir insan böyle oynamaz. Yani bu bile bence bin kupalık bir insana göre iyi bir oynayış. Bu arada var ya şu yıldız olarak sonradan geçebilir belki. Şu an beni keserse altı tane yıldız olacak. Yani ne olacağı belli olmaz. Yıldız, yıldız olarak geçerse de Belki arkadaşlar yine verebiliriz. Ama çok da emin değilim. Bu saatten sonra çok da arkadaşlar mümkün değil. Aksuar'da kestik. Yani yine kötü bir maçtı bu arada. Elimiz arkadaşlar ısınmadı da. Ve on bire sıfır içinden geçtik. Şaka arkadaşlar. Yani güzel maçtı. Yine şöyle bir tane daha bir keselim. Eline sağlık kardeşim. Ve maçımız bitti arkadaşlar. Neyse yine güzeldi. Yani bir maçta... Oğlum bu bizim nereden tanıyor? Şey mi kaldı ya? Admin tanı tanıyamaz ki bu. Hayranlım yazıyor ama şu an benim ismimi bilme ihtimali yok. İsmim şu an döner. Neyse şu arkadaşı atalım. Diğerini alalım. Belki kazanabilir. Umarım kazanır. Şöyle davet edelim. Oyun içi arkadaşmış. Neyse arkadaşlar. Umarım kazanır. Hemen başlayalım. Evet, ilk maçımız arkadaşlar biraz kolaydı. Bakalım ikinci maçımız nasıl olacak? İkinci maçta arkadaşlar burada aksesuar kullanmak olmayacak. Yani diğer kardeşimiz zaten bildiği için. Evet, bu arada adam <laughs> güzel tutturdu. Harbi arkadaşlar iki, ikinci maçtan galiba gidecek. Yani Piper arkadaşlar burada iyi oynayamıyorum. Zaten videolarda çok arkadaşlar oynadığım bir karakter değil. Ama tabii ki de çok da kötü değiliz. Evet, ilk killimizi aldık. Yani videonun arkadaşlar burada sonlarına doğru denk gelseydi bu arkadaş ben yüzde yüz salardım. Çünkü arkadaşlar şu an zaten oyunda ekli bende. Ama bakalım, umarım kazanabilir. Yani kendime tabii ki de salmayacağım arkadaşlar. Daha videonun başındayız. Çünkü videonun sonuna doğru da kaç kişiyi kaybedeceğim hiç fikrim yok. Yani belki üç dört kişiyi bile kaybedebiliriz. Bu daha ikinci arkadaşımız. Evet, iki kere kestik bu arada. Bakalım biz hiç kesebilecek mi? Şöyle bir tane daha sıkabilir miyiz? Sık sıkamadık. Evet, bu arada şu andaki maç arkadaşlar iyi başladık. İki kere kestik. Ama tabii daha maçı bitmesine bir dakika daha var. Yani maç sonunda ne olacağı belli olmaz. Ve ikinciyi de kestik. Üçüncüye. Bu arada bir kere salsak mı acaba? Ayıp olmasın çocuğa ya. Yani şu an üç sıfır öndeyiz var ya. Evet, bu arada bu sefer kesecek galiba. Bir yanda da kaybetmeyelim. Yıldız olarak bile öne geçebilir belki. Yani yıldız anlamında da arkadaşlar geride olmamamız lazım. Çünkü sonradan abi ben yıldız sandım falan diyebilirler. Çünkü arkadaşlar kill ile alakalı bir şey söylemedim ben. Kaybederse yani kazanırsa yani vereceğiz dedik. Evet, dördüncüyü de kestik ve hiperimiz de doldu. Yani böyle full kazanmak da bir tık kötü oluyor aslında var ya. Kardeşim kusura bakma, videodayım yoksa salardım. Harbiden yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane daha keselim ve beşinci killimizi arkadaşlar aldık. Yapacak bir şey yok. Eline sağlık. Üstüne şöyle bir atlayalım. Ama adamın <laughs> eline sağlık diyor, üstüne atlıyoruz. Neyse arkadaşlar bu maçta güzeldi. Eline sağlık. Videoya konuk olduğun için de teşekkürler. Kazansaydı arkadaşlar gerçekten verecektim. Ama zaten arkadaşlar arkadaşlık listesinde ekli olduğu için de bir tık adaletsiz olabilirdi ya. Onun için iyi ki yenmişiz. O zaman hemen şu şeyden çıkıp yeni klana girelim. Evet, bir sonraki gireceğimiz klanı da arkadaşlar buldum. Yine aynı şekilde değişik bir isim ve Hıyarlar diye bir tane klan kurmuş arkadaşımız. Şöyle liderine bakalım hatta. Yani başkanı da kaçıncı acaba? Evet, başkan kulüpte yok. Hemen şöyle bir girelim bakalım kaç kişi aktif diyecektim. İki kişi aktif. Oğlum lütfen sabahtan burada. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde çağırmamız lazım. Umarım hemen gelir. Yani bu arada bu arkadaşın ismi bile garip. Komple klan galiba garip arkadaşlar. Fizik. Yani harbiden oynayışta acaba fizik gibi mi göreceğiz. Umarım gelir. Kazanırsa da yüz elli T L'yi alacak. Evet, lütfen gel bak. Oyundan lütfen çıkma. Savaşmıyor da ya. Videonun arkadaşlar bu arada başında çok fazla kişinin olmadığı klanlara gireceğim falan demiştim. Ama zaten arkadaşlar yani bu klanlarda bile kimse aktif olmadığı için beş kişi olan klana girsem Allah bilir bir kişi bile aktif olmaz. otuz kişilik klanlar bile boş. Onun için arkadaşlar girişte yani garip klanlar olarak düşünürseniz daha iyi olabilir. Evet, Menemen diye bir tane klan bulduk. Bence burada aktif bir insan vardır. Umarım bak yedi kişi var ve dört kişi aktif lan, çok iyi.
Vallahi az olmasına rağmen arkadaşlar bayağı bir aktif insan var. Hemen yazalım. Yani otuz kişilik klanda bile iki kişi aktifti. Bu klan bayağı bir arkadaşlar. Herhalde aktif bir klanmış. Demek ki çok fazla kişinin olmadığı klanlar da iyi olabiliyormuş. Ama arkadaşlar yine biz bir davet edelim bunlara. Çünkü klana bakmıyor gerçekten kimse. Harbi arkadaşlar rakip bulmak çok zor. Evet, takıma geldi arkadaşlar. Umarım hemen alabilir. Şöyle bir savaş önerelim ona. Yani bu arada bunun da şeyi kapalı var ya. Mesaj niye yazamıyoruz kimseye ya? Harbi herkes galiba yaşını küçük girdi. Evet, Piper aldı arkadaşlar. Hemen şöyle artık başlayabiliriz. Evet arkadaş bu arada arkadaşlar efsanevi de olmuş. Gerçekten iyi oynayan bir arkadaşa benziyor. Yani şimdiye kadar oynadıklarımızdan büyük ihtimal en iyisi. Bakalım kazanabilecek miyiz? Yani inşallah işte kaybetmeyiz. Parayı arkadaşlar vermek istiyorum ama kaybetmek de istemiyorum şu an altmış bin kupalı adama. Yani bu arada düşük değil. Efsanevi de olmuş zaten. Şöyle bir tane sıktık güzel. Bir tane daha sıktık da tutturamadık. Oğlum lütfen <laughs> keselim şunu. Yani video sonlarında o zaten vereceğiz. Ama şu an ben bu adamı kaybedersem gerçekten üzülürüm. Onun için bunu bizim kesmemiz lazım. Şöyle artık bir tane tutturabiliriz. Güzel. İkinciyi de sıktık, artık bir tane daha sıkmamız lazım. Şöyle bir tane daha tutturabilir miyiz artık lütfen. Ve hayır. Ucu ucuna değmedi. Lütfen gel buraya. Kaçma kaçma kaçma. Şöyle oğlum nasıl değmedi o ya? Harbiden var ya, bizim bunu almamız lazım. Harbi akşam benim bu adamı keseceğime inanıyorum. Umarım da kazanabiliriz. Şöyle bir tane daha. Hayır. Tutturduk. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha ve çok şükür artık ilk killimizi almayı başardık arkadaşlar. Yani o bin kupalık adamlardan sonra gerçekten bu birazcık zor gibi hissettirdi. Hemen şöyle bir tane daha kesebilirsek ama içimiz rahatlayabilir. Şu an yani bir sıfır olması çok bir şey anlam ifade etmiyor. Yani önemli olan arkadaşlar maçı kazanmak çünkü. Güzel. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Dön ve kesemedik. Oğlum nasıl kesemedik ve kestik? Harbi arkadaşlar ikinci killimizi de aldık. İyi gidiyoruz. Rakiplerin arkadaşlar burada bir zorlaşması bir tık iyi olmuş gibi hissediyorum. Yani çünkü maç ne kadar zorsa o kadar iyi benim için. Hiper barı atsam mı? Hiper attım üstüne doğru ve kestik mi? Hayır. Tutturamadık. Çok kötü ve kestik. Harbiden bu arada var ya, kesemeseydik adam yüzde yüz bizi sıkıp kesecek. Yani üçüncü killimizi bir tık zor aldık. Ama gayet iyiydi arkadaşlar. Dördüncü de alırsak bence bu maç biter. Hayır. Yapma. Şöyle bari sıktık. Yapma yapma yapma. Şöyle sıktık ve aynı anda kestik. Yani arkadaş bu arada bir tane kill almayı başardı. Gayet iyiydi. Ama tabii ki de arkadaşlar biz de dört tane kill aldığımız için maç bizde. Hatta bir tane daha kesersek daha da mükemmel olur. Ve kesemedik, neyse. Yine de arkadaşlar bence şu ana kadar üç maç içinde en iyisi buydu. Kardeşimizin ellerine sağlık. Gerçekten eğlenceliydi. Yani bu arada bu videoyu denk gelir mi hiç fikrim yok arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hemen diğer bir klana geçelim. Evet, bir sonraki klanımız da arkadaşlar okuldan bıktık attı bir klan. Umarım yani şu an yedi kişi var bu arada. Çok fazla kişinin olmadığı bir klan ama umarım arkadaşlar aktif vardır ve giremedik mi? Evet. Çok fazla kulübe girmişiz. Okuldan bıktık. Evet, bir sonraki arkadaşımızı da bulduk arkadaşlar. Diğer hesaba geçmek zorunda kaldım. Yani Dışlananlar Kulübü'nden yeni bir arkadaş. Bakalım kazanabilecek mi? Evet, yanlışlıkla savaş topu girmişiz. Evet, ilk gol attım arkadaşlar. Bu zaten sayılmayacak. Direkt kazanalım. Arkadaşım bundan burada haberi yok ama neyse. Direkt şöyle bir keselim. Zaten çok da mükemmel oynamıyor arkadaş da. Belki arkadaşlar diğer V S'de iyi oynayabilir. Yani bu zaten sayılmıyor. Direkt kazandık. Hemen şöyle bir açabilir miyiz? Oğlum şeyi nerede bizimki? Evet, böyle başlayabiliriz.
Evet, adam Edgar almış. Arkadaşlar gerçekten düşük kupalı arkadaşlarla V S almak bir tık zor olabiliyor. Adam yani Edgar almış arkadaşlar ve büyük ihtimalle şu an kazanabileceğini düşünüyor. Üzerime atlayıp acaba kazanabileceğimi sanıyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar yine keselim ve Brock almasını söyleyelim. Atla bakalım hadi atla. Hemen şöyle bir aksesuarı bastım an zaten gebereceksin. Vallahi helal olsun ya. Challenge'ı bile değiştirdi arkadaş. Neyse sıkıntı yok. Belki tam anlamamıştır. Ya belki karakter değiştirebileceğini düşünüyordur. Yapacak bir şey yok. Umarım bu arada var bu maçtan sonra direkt çıkmaz. Harbi bak çok kötü olur. Çünkü adam bulması çok uzun sürüyor. Bu maçtan sonra direkt şey yapacağım. Hatta biz onun için birkaç adam şey böyle salalım ya. Birkaç şey salalım da. Birkaç kere ölelim bari. Yani yoksa çünkü direkt çıkar. Biraz kötü olabilir. Bundan sonra kesebiliriz. Gel buraya Edgar. Duramadık ha. Evet atla üstüme. Ama atlamayacağım artık. Atla hadi. Evet yine kestik. Vallahi şey bu arada var ya, aklımın ucundan bile böyle bir olay gerçekleşeceği gelmezdi ama neyse yapacak bir şey yok. Yine kestik. Bir kere daha ölsem mi acaba ya? Oyundan çıkmasın. Şöyle işte tutturamıyor gibi yapayım birkaç tane. Atlasın üstüme. Ama bu arada çok az saniye kaldı. Şimdi geberirsek belki gidebilir. Onun için biraz dikkat edelim. Hatta bir tane daha keselim veya biraz daha bekleyelim ya. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra keseriz. Oyundan çıkmasın. Şöyle tutturamıyor gibi yapıyorum. Atla. Güzel. Aksor'da bastım. Ve bir kere daha kestik. Lütfen oyundan çıkma. Tahmin ettiğim olay yaşandı arkadaşlar. İki kere kaybettiği için arkadaş büyük ihtimal oyundan çıktı ve büyük ihtimal bir daha da girmeyecek. Onun için arkadaşlar biz mecbur bu klandan çıkıyoruz. Bir tane daha burada aktif olan arkadaş varmış lan, bir dakika. otuz bin kupa hatta. Bunun bir tık daha iyi olabilir. Lütfen gel. Adam oyunda A F K. Neyse yeni klana gidelim. Evet bir sonraki klanımız arkadaşlar Venom. Bakalım lütfen aktif olsun. beş kişi var. Evet başkan arkadaşlar burada direkt yazdı geldi. on beş bin kupaymış. Bakalım umarım kazanabilir. Hemen şöyle çağıralım ve beni terfi ettirdi. Yani kıyak da geçti arkadaşlar. Neyse gelsin bakalım. Ezel miydi? Ezel değilmiş, bir dakika. Hangisiydi o? Yani bu hesapta arkadaşlar burada Piper'ımız olmadığı için mecbur Brock atacağız. Ve ben Brock'tu gerçekten iyiyimdir. Ve üstüne arkadaşlar yüz elli istemiyorum yazdı. Umarım yaşı büyük olan bir arkadaştır ve iyi oynuyordur. Ve kankam falan yazdı. Büyük ihtimal arkadaşlar on beş yaş üstü, hatta on altı on yedi ise gerçekten anlaşabiliriz belki. O zaman arkadaşlar hemen Brock ile yargı dağıtalım bakalım. Evet yanlışlıkla arkadaşlar yine savaş topu açmış. Yani niye böyle oluyor hiç fikrim yok ya. Şöyle bir şey yapalım bir dakika. Salıyorum şöyle bir. Hemen şöyle bir değiştirelim hepimizi. Yani bayağı kötüydü. Bu map'te devam edelim. Evet şimdi arkadaşlar gerçek bir e-sporcu Brock oyununu izlemeye hazır olun. Bakalım arkadaşlar kaç kill alabileceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar Brock'ta Piper'dan daha iyiyim. Onun için arkadaşlar Brock'ta yani sayı vermemeyi düşünüyorum. Şöyle bir tane bu arada sıktık. Hatta aksesuarla rushlayabilir. Şöyle bir tane rushladık, adam da aksesuar attı. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Şöyle adamın dodge'layacağını bu arada düşünüyorum da hiç dodge'lamıyor ya. Harbi arkadaşlar burada adamların dodge'laması benim için daha zor. Adam yani dodge'layacak diye arkaya sıkıyorum ama harbi adam dodge'lamıyor, bazen kötü oluyor. Ve bu arada ilk killimizi aldık bile arkadaşlar. Şu an ikiye bir yeniyoruz. Ama ben bu maçta hiç ölmemeye çalışacağım. Dediğim gibi Brock'ta yargıyı dağıtmamız lazım ve öldürdük mü? Hayır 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 hayır. Bir tane daha ve ay ölsene artık. Ulti akışı attım ve bu sefer yine kestik. İkinci killimizi de aldık. Bakalım bu maçta kaç kill alacağız. Arkadaşlar bu arada korkuyorum falan demişti ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani hayatta salamam ben şu an. Yani bu maçta burada kazanırsak artık arkadaşlar yan, ana hesaba geçip orada daha zor oyuncularla oynamaya çalışacağız. O hesapla arkadaşlar bu arada bizi tanıyan insanlar belki çıkabilir. Ama yapacak bir şey yok artık. Biraz daha zorlu oyunculara karşı oynamamız lazım. Evet kaçıncı kill oldu? dörttü galiba. Bu maçta hiç ölmek yok. Ultiyi de yapıştırdım şöyle, mükemmel gitti ulti, çok iyi. Oğlum o kadar fıstık ki bu ulti attı yine bile ölmedi lan ultiye. Vallahi arkadaşlar bu ultinin ne yapacağı gerçekten hiç belli olmuyor. Bazen tutmadığı halde bir şeyler yapabiliyor.
Arkadaş da büyük ihtimalle bence salacak. Yani Brock oynadığım için de biraz şanssız kaldı. Yapacak bir şey yok. Ama tabii ki de arkadaşlar yine de şu anlık bir tane yıldız aldı. O nereden geldi ama hiç fikrim yok. Yani bu arada harbiden nereden geldi lan o yıldız? Yine arkadaşlar bir tane daha şöyle keselim. Oğlum dislike niye atıyorum? Fıstık gibi maçtı işte ya. Ben de eline sağlık diyorum. Kalp atıyorum. Adam bana <laughs> dislike atıyor. Neyse o zaman bir tane daha şöyle bir keselim. Ve beş killeme altı killeme ne maçımızı bitirelim arkadaşlar. Aksor'da bastım ve maç bitti. Güzel maçtı. Evet arkadaş burada bir şey soracağım dedi. Bakalım nasıl bir soru geliyor. Çok merak ediyorum. Kazansaydım yüz elli T L verecek miydin? Evet verecektim. Bizde yalan olmaz. Şey emojisi atalım hatta tabii ki de. Evet birazcık arkadaşlar sohbet ettik bu arkadaşla. Artık çıkabiliriz bence. Artık arkadaşlar gerçek oyuncularla V S atabiliriz. Ana klanımızdan bir çıkmamız lazım ilk başta. Hemen geleceğim şöyle bir yazalım. Ve liderlik tablosundan klanlara bakalım arkadaşlar. Yine arkadaşlar bu arada isim böyle bir tık değişik olan bir klan falan arıyorum. Böyle döner gibi böyle değişik bir isim olan varsa direkt ona girebilirim. Bu çift arkadaşlar bence bir tık değişik gibi. Buna istek atalım bakalım ve evet kulüp dolu diyor. yedi cehennem. Fena değil, buna girebiliriz. Lütfen çabuk kabul edin. Evet şu egzotike de bir istek atalım bakalım. Artık lütfen beni bir kabul etsin. Evet kendi klanıma da istek atasım geldi şu an. elli birinci sıradamışız. Evet bir tane klan arkadaşlar çok şükür girdik ve iki kişi aktifmiş bu arada. Klandaki arkadaşlar bu arada birinciyle galiba bir istek atacağız. Benden de bayağı bir yüksek kupa. Bakalım arkadaşlar umarım kabul eder. Evet kabul etti arkadaşlar bu arada. Bakalım hemen şöyle bir çağırabilirsek çok iyi olacak. Yani seksen üç K arkadaşlar olduğu için bu arada var ya yüzde yüz beni yenecek. Zaten Piper'da çok iyi değilim. Allah'tan arkadaşlar burada kimse aktif değil. Yoksa şu an hepsi izlerdi, beni deli ederlerdi. Ama şu anlık iyiyiz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hemen şöyle şunları değiştirelim. Aksesuar olmasın. Hemen başlayalım. Bakalım arkadaşlar ne kadar zorlanacağız ve kaybetme ihtimalimiz de bayağı yüksek bu arada. Piper'da arkadaşlar dediğim gibi çok da iyi değilim. Şöyle bir tane bir sıkmaya çalışalım. Umarım aksesuar yok dediğimi görmüştür. Vallahi işte bir tık zorlanacağız bakalım. Şöyle bir dodge'layacak mı? Güzel dodge'ladı. Hayır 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 keser miyiz? Şöyle bir dodge'ladı mı? Dodge'ladı ve kestik. İlk killimizi arkadaşlar mükemmel bir şekilde aldık. Zaten arkadaşlar orada ben daha zorlu rakiplere karşı bir tık daha iyi oynuyorum. Çünkü diğerleri dodge'lamıyor mesela. Dodge'ca evet kestik mi kestik. Mükemmel ikiye sıfır gidiyoruz şu an. Kazanırsak işte dediğim gibi yüz elli T L vereceğim. Ama arkadaşlar bu arada yani yüz elli T L istemedi. Sadece V S öylesine atalım dedi. Evet bu arada dodge'lamayı bıraktı galiba. Şöyle bir tane daha güzel. Harbi bak şu an iyi gidiyoruz ama umarım sonradan da kaybetmeyiz ya. Şöyle bir tane sıktım evet güzel kestik. Gerçekten bu arada yüksek kupalara karşı galiba daha iyi oynuyorum. Ama bu sefer iyi mermi yedik. Üstüne atladım ama çok kötü oldu. <laughs> Harbi arkadaşlar bir tık kötü oldu ama kesemedik. Güzel kesti. Şu an üç bir galiba. Hala çevirebilir. Bakalım arkadaşlar ne olacak? Hayır. Lütfen tutturma. Kaybetmememiz lazım. Yani videonun sonlarına doğru bu arada full arkadaşlar kaybedersek şey yapacağız artık. Yani mecbur salacağız. Bu arkadaş zaten istemedi ama kazanırsa yine veririm. Şöyle bir ve oğlum dodge at. Hayır hayır hayır. Kesemedik kaç. Vallahi işte ne olur ne olmaz. Topukladım ben ve şu an on bire yedi. İyi gidiyoruz ya. yirmi beş saniye içinde umarım kaybetmeyiz. Bir tane sıktık ve güzel kestik lan. Düşük kupadansa daha güzel geldi. Ama arkadaş yine tabii ki de iyi oynuyor. Yani dodge'laması yani diğer rakiplere karşı tabii ki de iyi. Bana göre arkadaşlar ama dodge'laması daha kötü. Daha kolay tutturuyorum. Şöyle bir tane daha sıkıp kaçamadık ve maç bitti. Güzeldi. Gerçekten güzel maçtı. Videoyu konuk olduğu için arkadaşlar teşekkür ettik arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hemen çıkalım yine klandan. Hatta arkadaş ekleyeceğim ben bu arkadaşı ya. Evet hemen diğer klanımıza geçelim. Evet şu ana kadar arkadaşlar burada kimseye veremedik. Artık herhalde son maçımızı falan kaybedeceğim bilerek. Yoksa ayıp olacak. Evet bir sonraki arkadaşımız da geçenkinden de arkadaşlar bu arada daha iyi olma ihtimali var. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar master olmuş.
Bakalım Master'a karşı kazanabilecek miyiz? Yani videoyu arkadaşlar bu arada garip klanlardan başlamıştık ama şu an gittikçe yükseliyoruz. Yani bu arkadaşlar artık kazanırsak. Evet bu arada bu da ödül, ödül istemiyor. Yani yüz elli T L çok değil zaten. Yani ileride belki beş yüz falan yaparsak ona bence herkes isteyebilir. Ama yine de şey yapacağım. Yaklaşırsa da arkadaşlar bu arada yine vereceğim artık. Yapacak bir şey yok. Yani çünkü şu ana kadar kimseye vermedik. Bari iki üç kişiye verseydik biraz daha iyi olabilirdi. Evet yine savaş topu girmişiz. İzlerken arkadaşlar bu arada çıldırmış olabilirsiniz. Hiç dikkat etmiyorum. Neyse hemen şöyle bir açalım. Sıkıntı yok. Hemen devam edelim. Evet videodaki arkadaşlar bu sefer gerçekten en zorlu rakip olabilir. Bakalım kaç kill alabilecek veya biz kaç kill alabileceğiz. Kazanırsa da kazansa da bu arada kaybetse de arkadaşlar vereceğim artık ya. Harbiden çünkü böyle olmayacak galiba. Bir tanesi tutturduk ve ikinci de tutturduk. Oğlum biz harbi oynuyoruz galiba ya. Yani Piper arkadaşlar iyi oynayamıyorum da kötü oyunculara karşı iyi oynayamıyorum. Yani gerçek oyunculara karşı herhalde biraz da iyi mi oynuyoruz çözemedim. Şuna bak. Yani adamın dodge'layacağı yere doğru sıktığım için arkadaşlar direkt kesiyoruz. Yani gerçekten çok mantıklı. Adam dodge'lamasa kesemeyeceğiz. Şöyle bir tane daha sıkalım ve bir tane daha sıkarsak üçüncü killimizi alacağız. Ama arkadaşlar ben dediğim gibi vereceğim artık, yeter gerçekten. Bir tane döner parası olsa da arkadaşlar yapacak bir şey yok. Keser miyiz? Şöyle evet kese, kesemeyeceğiz galiba. Kestik. Vallahi kesiyoruz arkadaşlar. Videonun başını izleyen insan diyecek ki oğlum bu bin kupalık adamı kaybediyor diye. Ama şu anlık master adamdan yeniyoruz yani. Şöyle bir tane daha güzel mi tutturamadık. Vallahi işte tutturamadık, rushlayalım. Şöyle bir tane daha sıkarsa gidecek bu arada. Ama iyi aldık ya bayağı bir. Yani buradan sonra kaybetsek bile bence arkadaşlar iyiyiz şu ana kadar. Ve şu an hiperimiz de var. Direkt attım üstüne, çok iyi. Vallahi mermi yeseydik çok felaket kötü olurdu. Ve yine kestik. Şu an arkadaşlar mükemmeliz. Videodaki bu arada oynayan arkadaşlar da videoyu izliyorlarsa üzülmesinler yani. Biz de kötü oyuncu olmadığımız için yani karşımızda yani kaybettikleri için çok da bir şey kaybetmelerine gerek yok. Yani üzülmelerine gerek yok. Evet arkadaşlar bu arada yine arkadaşlar atamadık. Yani bu videoda galiba hiç ödeme yapamayacağız ama. Evet video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birkaç kişiye daha bu arada V S atacaktım ama yani farklı bir karar aldım arkadaşlar. Yorumlardan bir kişiye arkadaşlar Brawl Pass Plus hediye edeceğim. Videoya like atıp kanalıma abone olanlar arasında bir kişiye arkadaşlar Brawl Pass Plus alacağım arkadaşlar. Şöyle oyuncu kodunuzu yazabilirsiniz. Zaten ben direkt oraya yollarım. Kesinlikle arkadaşlar ama yanlış girmeyin. Umarım ihtiyacı olan birini çıkar. Bu arada ben açmış mıyım? Evet ben açmışım bu arada. Yani bir tane arkadaşlar Brawl Pass Plus vereceğim. Yani yüz elli T L yüz elli T L hiç kimse hiç kimse veremediğimiz için ben arkadaşlar bir kişiye adam akıllı Brawl Pass Plus verelim. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. O zaman arkadaşlar artık başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.